Hocam 2 dakika dışarı çıktım. Nefes nefese kaldım şu anda. Yeni eve geldim. Bu aralar böyle dışarı çıkmaya çalışıyorum. Çünkü artık full evdeyiz. Yani olmuyor böyle, biraz hareket lazım. Dün de böyle 30 dakika 45 dakika arası bir çıktım dışarıya, dolaştım falan. Bugün de bir işim vardı, dışarıya çıktım. Ya dün daha çok dışarıdaydım, daha çok yürüdüm ama bugün inanılmaz yoruldum böyle. Nefes nefeseyim. <laughs> Hemen de geldim bir video çekeyim dedim. Ev boş <laughs> o yüzden. Yoksa ses olabiliyor. Onun dışında MSÜ'ye bir gün kaldı. Netler ne durumda? MSÜ'nün çıkmışlarını çözdüm şu anda ama 2022 bulamadım. Yani aslında şeyde vardı, MEB'in sitesinde vardı ama %10'u tamamlanmış şeklinde gözüküyordu. O yüzden onu çıkartamadım, onu çözemedim. Ama diğer bütün MSÜ'leri çözdüm şu anda. Şimdi en son 2-3 gün önce video çekmiştim. O günden bu yana 2 tane MSÜ çözdüm. Bunları göstereceğim. Bu arada saat şu anda 5'e geliyor. Daha 5 bile olmadı. Videodan sonra yine bayağı bir şey yapacağım. Şimdi bugün ilk başta şeyi göstereyim. Ben 2018'i çıkartmamışım. Dün çıkardım, bugün çözdüm. Ondan önce 2021'i çözdüm. Bu MSÜ'ler aslında kolay sınavlar arkadaşlar. Yani hemen bitiyor. Mesela 2021 işte 129 dakika sürmüş. Bugün 109 dakika sürdü 2018. Ama sosyali çok sıkıntı. Mesela 2021'de yine biraz daha yorum ağırlıklıydı. O yüzden sosyal 14.25 geldi. 2021 bu şekilde. Mat full, fen full. Burada matematik ve fende dikkat hatası yapmadığım takdirde full geliyor zaten. Yani o kısımlarda çok bir sıkıntım yok. Türkçe <laughs> kötü geldi. Türkçe 31.75 geldi. 2021'de sosyal 14.25 geldi. Diğerleri full zaten. 2018'de bugün çözdüm dediğim gibi 109 dakika sürdü. Türkçe 35, 4 yanlışım var. Sosyal 11.5. Yani dediğim gibi sosyali artık düzeltmem lazım. Ama şuna dikkat ettim. Mesela 2021'de daha çok yorum vardı. 2022 nasıl bilmiyorum ama 2018'de 2019'da sosyalde daha çok bilgi sormuşlardı. O yüzden böyle bir düşündüm abi. 2023'te de daha çok böyle yorum sorabilirler bence. Yani tam bilmiyorum ama. O şekilde. Matematikte bir tane dikkat hatam var. Bir yanlış geldi. Fende 2 yanlış geldi. 102.75. MSÜ'ler bu şekilde arkadaşlar. Yarın gireceğiz bakalım. Göreceğiz. <laughs> Yine onun hakkında da video çekmeye çalışırım. Ondan sonra bugün bir tane AYT denemesi yaptım. Direkt MSÜ'yü bitirdim. Buna geçtim. Rasyonel yayınları. Bir yanlışım çıktı buradan da. O bir yanlış da dikkat hatası ama o kadar kolay bir yanlış ki. Abi geçelim hemen şurayı. Sınav genel itibariyle kolay ortaydı ya. Çok zorlamadı. Aslında sorular uzundu böyle. Gözüm biraz korkutucu geldi ama çözünce çok basit olduğunu anladım. Evet, çevirebilirsem. Bak soru <laughs> abi yokmuş. Gittim birkaç video sildim. Şimdi hocam yanlış sorum bu. <laughs> Bak soruyu bir okusanıza. Çok kolay bir soru aslında. Ben burada 2, 3 çarpı 5 yapmışım, 60 bulmuşum. Abi nasıl bir kafayla çarpma işlemini yapıyorum ya. Mesela ben bunu 30 bulsam. Hani yazılabilecek tüm sayılar neler olur abi? 30 bulsam bunu 2'nin karesi çarpı 3 çarpı 5 olur. Bundan hariç. Bir de 2 çarpı 3'ün karesi çarpı 5 olur. Toplam 4 tane olur. Bir de 2 çarpı 5 çarpı 7 var işte. Toplam 4 tane olur. Ya gitmişim 60 yazmışım. O yüzden yanlış geldi. Tek yanlışım da buydu. Buralar zaten limit türevi integral. Buraya geçiyorum. GSU da o kadar zor değilim. <laughs> Abi şeyi göstereceğim ben size. Şimdi ben bu rasyoneli dolaptan aldım. Dolaptan bir kızdan aldım bunu. Daha doğrusu ben almadım bunu. Yani başka birkaç kitap almıştım. Kız da rasyonelin TYT'sini, AYT'sini bana hediye olarak gönderdi bunları.
Ama anlamadığım bir şekilde mesela bu deneme çözülmemişti. TTS de çözülmemişti. Ama bazı sorularında mesela bak şimdi. Bazı sorunu aldığımda direkt kız hiçbirisini çözmemiş soruların. Ama bazılarında böyle bir şeyler yazıyordu. Bak dikkatini topla aşk yazıyor burada. Sonra gelmiş bazı soruları böyle birkaç tane daha soruda vardı da ben sildim bunları. Bunu da silmedim. <laughs> Bak şimdi burada pembe ya burası. Gitmiş pembe diye göstermiş, yazmış şuraya. Burası mavi ya, gitmiş buraya mavi diye yazmış. Ya bu birkaç soruda vardı böyle. Yine bu şekilde birkaç bir şey yazmıştı. Yani dedim acaba renk körü falan mı yani bunları yazmış. Başka bir arkadaşına sormuş. Yazmış falan diye düşündüm de yani anlamadım yani. Oğlum çok tuhaf bir konuşma oldu lan. <laughs> Aga ne yaşıyoruz ya? Neyse hocam. Fen de full geldi işte. Ne yapacağımı şaşırdım da. Ay ay. Biyoloji soruları fena değildi. Neyse hocam geçelim buraları. Ondan sonra şu çıkmışları çözüyorum biliyorsunuz. Şimdi kimyayı falan hallettim. Kimyayı hallettim dedim. Mesela burada işte göstersem sıkıntı olur da. Buradan iki üniteyi bitirdim şu anda. İlk iki ünite bitti şu anda burada. 3 adım TYT matematiğin geometri kısmını çözüyordum biliyorsunuz. Burayı bitirdim tamamen. Artı biyolojide şey vardı. Nereye yaptım? Yani TYT kısmını bitirdim şu anda bu biyolojinin. AYT kısmı duruyor. Yine buradan devam edeceğim. Ondan sonra birkaç çözdüğüm deneme var. Şunları neler çözdüm ben? AYT çözdüm. Mesela çap çözdüm. Bu muydu benim çözüm? Yok, bu değildi. Oğlum ben çözüm denemeleri bulamıyorum bu arada ya. Bak bu 6. denemesi. Ben 10. denemesini çözmüşüm. Nerede bilmiyorum şu anda. Arkadaşlar burası çok karışık. Gerçekten çok karışık. Ben her yeri böyle kitaplarla, denemelerle doldurmaya başladım. O yüzden aradığım şeyi genelde bulamıyorum. Ya bir de şeyi göstereyim. Ben bu aralar günde 2 tane mesela Aficionado testi istiyorum. Testi istiyorum ne abi, izliyorum. Hatta testi izlemek bile olmaz. Video izlemek olur. Arkadaşlar bu aralar biraz sıkıntılı <laughs> süreçlerden geçiyorum ama. Abi ya uf. Ha, neyden bahsediyordum? Şimdi Aficionado testlerini çözüyorum burada. Günde 2 tane atıyorum. Zaten bir konudan 2 tane video var Aficionado testi olarak. Buradan 2 tane çözüyorum. Artı bir de VIP Fizik'ten check-up videolarını izliyorum. 2023. Oradan da her gün bir video üretiyorum. Toplamda her gün 3 video buradan bitiriyorum. Yalnız bunlar da kısa sürmüyor. Zaten bugün trigonometriye başladım. Şu anda birinci videosunu bitirdim. İlk soruları kendim çözüyorum. Şu an ikinci videosundayım. İkinci videosunun 37. dakika 35. saniyesindeyim. Videodan sonra devam edeceğim. O şekilde yani. Oh, evet. <laughs> Abi ya gel, çok tuhaf bir video oldu bu arada. Çok tuhaf konuşmalar geçti. Neyse hocam, neyse düzeleceğiz inşallah ama düzelemeyeceğiz gibi. Bu şekilde arkadaşlar. Sizler neler yapıyorsunuz arkadaşlar? Yorumlara yazın lütfen. Yorumlara yazın, konuşalım. Seviyorum, öptüm hepinizi. Hoşça kalın.